Kara kara gözleri şu içimi yaktı. Tüm ömrüme yetecek bir gülüşü vardı. O zalim aşkı bir oyun sandı. Artık haşlandı bu kalbimden kalktı. Kalbimdeki özlem tüm evrene yetecek. Kalbimdeki sızıyı bir sigara kesecek. İçki ve esrar ikisi bir kardeş. Bu iki kardeş her şeyi silecek. Her satırda senin hatırandan bir söz var. Kalbimdeki özlem sözleri satıra sıralar. Kalem ise sadece ismini karalar. Bakarım kahve dumanı arasında kaybolmuş insan. Allah şahidim ahımı aldı. Yaşadığımız her kareyi gözüm, gözümün önüne sıralar. Satır şarkı için yine baktılar. Bak yine coştu serseri aşkın. Dalgaya düşelim ateşte dostum. Ben ölüme gittim sen hiç olmadı. Yapabildiğim tek şeyse kaçtın. Son sözlerimle ahımı aldın. Bak gülüm şimdi beni verebilecek misin o eski günleri? Ben çok çektim biraz da sen bak. Ayrılık acısından biraz da sen tat. Ben seni unuttum bile sevgilim. Artık sana ben ne diyeyim? Son sözünü söyle artık seni defterden sileyim. Son bir defa daha gözlerime bak be gülüm. Ben budur benim sana son sözüm.
Zaman hancı bulut yolcu, şimdi en son yolcu. Bitmedi mi hasreti borcu? Neredesin ay yüzlü? Zaman hancı bulut yolcu, şimdi gitti en son yolcu. Bitmedi mi hasreti borcu? Neredesin ay yüzlü?